Nikah memuru sen devreye gir. Hemen başla nikaha.
Evet, saygıdeğer konuklar.
Ne oldu? Şarkı dokundu galiba.
Müsaade ederseniz nikaha devam edelim.
Yıllardır bana dokunuyor biraz.
Arkadaşım git babanın elini öp. Beni anlattınız babacığım de ağlayarak. Hayır hayır. Kızın babasının.
Ha. Ya benim çok şarkıda tam olarak beni anlattı. Şu an kalbim o kadar yerinde.
Yani evladım çok üzülüyorum haline ama ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Kızım ne diyorsun bu duruma sen ya? Çok üzülüyorum.
Önemli değil. Bunlar seneye boşanırlar. Hiç dert değil.
Arkadaşım dur. Ümit abi dur, başlasın nikah memuru. Evet başla nikah memuru.
Ee, sevgili konuklar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün bu mutlu çiftimizi nikahını kıymak üzere burada bulunmaktayız.
Olmaz o iş, olmaz.
Ee, kendileri bize başvurdular.
Oraları geç, uzatma.
Peki, e, o zaman konuya başlıyorum. Siz Neriman Hanım.
Neriman mı?
Neydi ya?
Neriman kim lan?
Vallahi isimler gitti.
Ezgi, Ezgi Hanım.
Siz Ezgi Hanım. E,
Önce oğlana sor, önce oğlana.
önce bayana sormayalım mı?
Hayır, burada değişiklik yapıyoruz.
Peki, e, siz Kutlay Bey, e, Ezgi Hanım'ı e, eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kutlay Bey.
Kutlay ayağa kalk, böyle çok bağırarak evet evet falan sağa sola hareketler yap.
Evet, evet.
Ne oluyor evet evet. Ay elimin tersindesin Kutlay. Vallahi şeytan dürtüyor, yemin ederim bir tane yapıştıracağım şimdi.
Kıza sor şimdi.
Ezgi Hanım, hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde.
Ulan bunları nereden biliyorsun oğlum sen?
Biliyoruz ya. <laughs>
Sen ne iş yapıyorsun?
Allah Allah.
Ben mühendisim.
Ama aşk mühendisi.
Aşk.
Evet arkadaşım, kız tam cevap verirken sen devreye gir. Evet buyurun.
Ee, siz beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ben...
Arkadaşım at kendini masanın üstüne.
Ay.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hocam şurada bir şey var ya.
Hayır olmaz. Öyle değil. At kendini masanın üstüne. Olmaz olmaz de.
Olmaz, olmaz. Kutlay'dan ben hoşlanıyorum.
Hayır ulan. Kutlay değil. Olmaz olmaz de. Ezgi sen de dön babana. Babacığım benim de kalbim istemiyor falan diye babana. Sonra baban şey, seni Tolga'ya verecek.
Ah, özür dilerim.
Evet. üç iki bir buyurun. Atla arkadaşım.
Olmaz, olmaz.
Babacığım ne olursun olmasın bu nikah. Ben hoşlanmıyorum Kutlay'dan. O beni aldattı.
Öyle mi?
Söyleyemedim sana. Ben Tolgiş'ten hoşlanıyorum.
Niye baştan söylemedin kızım?
Söyleyemedim işte, gurur yaptım sen üzülürsün diye. Hiç kalbim onda değil. Ben...
Ağlasana, bir şarkıyla anlat babana Ezgi.
Ay! Baba!
Bak şimdi işler değişiyor.
Babam, annem, annem, ben ne günler gördüm.
Dur kes yeter. İğrençsin. Dur. Evet söyle baba de. Babası devreye girin lütfen.
Baba ne olur.
Kızım, madem seni aldattı, sen buradan çekil bakayım. Hadi gel sen otur. Gel. Gel abi.
Arkadaşım çok mutlu ol.
Çok mutluyum şu an. Çünkü o kadar güzel ısıtmış ki koltuğu.
Hayır, çok mutlu ol. Kalk, sevincinden yerinde durama. İçinde futbol topu varmış gibi.
İçimde top var. Onu aldırıp hemen geliyorum.
Hayır hayır. Sevincinden yerinde durama, zıpla. Kızla birbirinize sarılın.
Allah'ım şu an çok mutluyum.
Herkese öp, masadaki herkese sarıl öp onları.
Çok teşekkür ederim. Öyle mukaddes bir insansınız ki.
Aman.
Kutlayı da öp.
Seni öpüyorum. Sen de yardımcı olun. Hadi orada hızır.
Kıza da sarıl öp, kıza da. Ve mutlu son. Sarıl kıza.